Sevgili izleyicilerimiz, fon analiz videomuza hoş geldiniz. Ee, bu haftaki fon analiz videomuzda sizinle beraber para piyasası fonlarına bakacağız. Neden para piyasası fonlarını inceleyeceğiz bu hafta diyecek olursanız, e, piyasamızda, ülkemizde faiz oranları yükseldi e, ve belki şimdi Ocak ayında yapılacak olan Merkez Bankası toplantısında bir iki buçuk puan daha yükselebilir. Yani politika faizimiz yüzde kırk beşe gelebilir. E, mevduat faizlerimiz de buna bağlı olarak yükselmişti zaten. Orada da belki bir e, birkaç puanlık yine yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. E, bankadan bankaya değişmek, mevdu, e, mev, tutardan tutara değişmek, meblağdan meblağ kaydıyla aslında burada biz bankaların verdikleri oranları yıllık bazda yüzde kırk beş ila yüzde elli bandında görüyoruz. E, siz bir mevduata para yatırdığınız zaman e, minimum otuz iki günlük bir süreliğine e, bu parayı bankaya veriyorsunuz. Eğer otuz iki günden önce bozarsanız mevduatınızı, o güne kadarki faizlerinizin hepsi yanıyor. Sadece yatırdığınız parayı alıp çıkıyorsunuz. Mevduatın böyle bir dezavantajı var aslında. Ee, şimdi bizim burada para piyasası fonlarını anlatmamızın önemli sebeplerinden bir tanesi aslında mevduatın bu dezavantajını ortadan kaldırıyor olması. Siz bir para piyasası fonunu aldığınız zaman bu fonu e, kaç gün tutarsanız tutun, e, o kadar günlük aslında içindeki getiriyi alıyorsunuz. Yani burada bir süre yok. Para piyasası fonları şu kadar tutulur, bu kadar tutulur, içinde, içindeki faiz alamazsınız gibi bir şey kesinlikle yok. E, siz belli bir fiyattan alıyorsunuz bu fonu. Sonra on gün sonra satmak istediniz. E, fiyatı yukarıya doğru gidiyor. Siz de e, aldığınızdan daha yüksek bir fiyata satıyorsunuz. Aradaki fark da sizin getiriniz olmuş oluyor. E, dolayısıyla aslında mevduattaki bu e, zamandan önce bozma dezavantajını da ortadan kaldırmış oluyor para piyasası fonları. Para piyasası fonlarını istediğiniz bankadan, kendi hesabınızın olduğu bankadan e, TEFAS altyapısıyla alabiliyorsunuz. Yani bankanızın e, internet e, şubeciliğine girerek e, orada yatırım fonlarını seçtikten sonra e, burada para piyasası fonları e, butonunu tıkladığınızda öncelikle kendi bankanızın e, iştiraki olan portföy yönetim şirketine ait para piyasası fonu veya fonları gelir. E, fakat siz diğer TEFAS fonları veya diğer fonlar e, butonunu muhakkak o sayfada bulursunuz. Bulmalısınız çünkü bütün bankalar tüm fonları satmak zorundalar. O nedenle o butona bastıktan sonra diğer e, portföy yönetim şirketinin para piyasası fonlarına da ulaşabilirsiniz. Herhangi bir e, bankada komisyon, yönetim ücreti, e, işletim gideri gibi bir e, maliyet farkı yoktur. E, bütün bankalarda tüm fonları aynı fiyattan alırsınız ve satarsınız. Dolayısıyla hani burada e, bazen izleyicilerimiz de soruyorlar, işte ben şu bankadan alıyorum, bana daha fazla komisyon e, işletiyor gibi, böyle bir şey söz konusu olamaz. Eğer böyle bir e, durumla karşılaşıyor olursanız e, o zaman muhakkak bankadaki danışmanınızı ya da e, çağrı merkezini aramanızı tavsiye ederiz. E, şimdi burada E, para piyasası fonlarına bir bakalım. E, getirileri nasıl olmuş şimdiye kadar, bunları görelim. Şöyle hemen ben bir ekran paylaşacağım sizinle. Burada bir e, ufak bir analiz yapalım. Şu anda ekranımı görüyorsunuz zannederim. Evet. E, piyasamızda, ben de sizinle beraber şuradan bakayım. Piyasamızda e, kırk yedi tane para piyasası fonu varmış. E, portföy yönetim şirketlerinin kimisinde bir tane, kimisinde iki tane, kimisinde üç tane para piyasası fonu. E, burada ben size haftalık getirileri getirdim, aylık getirileri getirdim e, ve risk değerlerini koydum. E, para piyasası fonları e, en düşük riskli aslında yatırım fonlarıdır. Gördüğünüz gibi risk değerleri bir ve iki. Bir olan çok az ama genellikle iki. Yani siz burada aslında yatırdığınız paranın e, bir değer kaybına uğradığını görmezsiniz. Bu böyle bir e, değer kaybı oluşmaz para piyasası fonlarında. Dolayısıyla e, volatiliteleri çok çok düşüktür. E, şimdi şuraya bir de e, yıllık getiriyi de getireceğim, size göstereceğim. Şuradan hemen açayım yıllık getiriyi de. Bakın son bir yıllık getiriye baktığımız zaman en yüksekten en düşüğe doğru sıralayayım. yüzde otuz dokuzluk bir getiri görüyorsunuz. Bunu gördüğünüz zaman şaşırmayın lütfen. Bu geçtiğimiz senenin faiz oranları nedeniyle böyle düşük bir getiriydi. Şimdi artık faizler yükseldiği için bu para piyasası fonları da portföylerine e, mevduat, takas bank para piyasası, ters repo gibi e, güncel faizlere duyarlı, güncel faizlerle işlem gören yatırım araçlarını koydukları için onların da aslında getirileri artmaya başlıyor. Dolayısıyla ben kafayı karıştırmamak için şuradaki bir yıllığı kaldırıyorum e, ve şöyle size e, bir aylık getiriyi göstereyim öncelikle. Bakın bir aylık getiride yüzde üç nokta dörtlük bir getiri söz konusu. Şöyle aşağı doğru iniyorum, en yükseği buymuş. Aşağı doğru gittiğinizde de yani yüzde üç ile yüzde üç olan var en düşük. Yüzde üç buçuğa yakın üç nokta kırk ikilik bir getiri. Yani enflasyonumuzun önümüzdeki dönemde yaklaşık yüzde iki seksen iki, üç gibi aylık olacağını düşünecek olursak bu fonlar enflasyonun üzerinde aylık bazda kazandıran fonlar olarak düşünülebilir. Haftalık getirileri de burada gösterdik. Burada da sıfır nokta sekizlik getiriler var. Ama dediğim gibi bu fonlar içlerine daha yüksek faizli enstrümanları koymaya devam ettikçe buradaki getirilerin de birazcık daha yukarıya doğru geldiğini yükselen faizlerle beraber görebiliriz. Ama e, nihayetinde bu düzeylerde kalacaktır gibi düşünebilirsiniz. E, yönetim ücretlerine baktığımız zaman da Ee, en düşük yönetim ücreti sıfır nokta yirmilik yönetim ücretleri var, sıfır nokta yirmi beşlik var. En yüksek olarak baktığımızda ise yüzde bir nokta elli üçlük bir yönetim ücreti görüyoruz. Dolayısıyla aslında tüm portföy üzerinden baktığımızda oldukça düşük bir yönetim ücretiyle biz paramızı enflasyona karşı korumuş oluyoruz ve mevduatın, mevduata oldukça yakın bir getiriyle bu işi likit kalarak, likiditemizi koruyarak sağlamış oluyoruz. İstediğimiz zaman çıkma hakkımız da elimizde olmuş oluyor para piyasası fonlarıyla beraber. Şimdi bu fonlardan bir tanesini biraz daha detaylı inceleyelim. Portföyünde ne varmış diye bakalım demiştim. R P P'yi açıyorum. R P P Rota Portföy'ün e, para piyasası fonu. Şimdi size onu göstereceğim. E, R P P e, son zamanlarda e, hep e, getiriler olarak baktığımız zaman ilk beşte yer alan, ilk üçte yer alan e, fonlarımızdan. O nedenle de e, bunu seçtik. Bu e, bizim baktığımız e, dönemde de üçüncü sıradaymış. Şimdi şöyle geldiğimiz zaman e, fonumuzun e, haftalık getirisinin sıfır nokta seksen iki olduğunu görüyoruz. Bir ayda üç nokta kırk iki kazandırmış. üç ayda yüzde on nokta elli altı, altı ayda da yüzde yirmilik bir getirisi olduğunu görüyoruz. Bir yıllık getirisi yüzde otuz yedi nokta otuz üç ama dediğim gibi bu getiriler içerisindeki e, mevduat benzeri enstrümanların faizinin yükselmesiyle beraber yıllık bazda e, baktığımızda mevduata eş getiriler olacaktır e, diyebiliriz. Şimdi mesela burada aylık getirilere bakalım. Size çok e, düşük riskli olduklarını, kaybettirmediklerini söylemiştim. Mesela R P P'ye de baktığınız zaman ay ay hiçbir ay negatif bir getiri görmezsiniz. Ee, örneğin Aralık'ta üç otuz dokuz, Kasım'da üç on bir, Ekim'de üç sıfır altı kazandırmış. Bakın gördüğünüz gibi geçen Ocak'ta bir seksen üçmüş. Çünkü geçen Ocak ayında e, faiz oranları oldukça düşüktü. Şimdi neredeyse onun iki katına çıkmış. Söylemek istediğim yıllık getirideki aslında bu düşüklüğün sebebi geçtiğimiz senenin faiz oranlarının düşük olması ve gördüğünüz gibi her ayda bu oranlar arta arta gitmiş. Ee, şimdi baktığımızda da üç nokta kırk ikiyi görüyoruz son bir aylık getiride. Ee, şimdi biraz daha aşağı doğru iniyorum. Ee, ve buradan e, fonumuzun risk değerinin iki olduğunu görüyoruz. Standart sapması oldukça düşük, bir nokta otuz üç. Aşağı yönlü riski yok, yani hiç e, aslında kaybettirmiyor. Son bir yılda hiç negatif getiri yazmamış. E, dolayısıyla oldukça risksiz bir fon. Sharpe oranında, yani aldığım riske karşılık elde ettiğim artık getiri de altı nokta yirmi sekizle oldukça güzel bir oran olduğunu söyleyebiliriz. Varlık dağılımına baktığımız zaman portföyünde neler tutuyor R P P? Portföyün sekiz Ocak itibariyle içinde yüzde kırk bir oranında mevduat, T L mevduat var. En yüksek ağırlık buna ait.
E, onu yüzde yirmi iki ile ters repo takip ediyor. yüzde on yedi ile finansman bonosu, yani özel sektör şirketlerinin bankaların çıkartmış olduğu kısa vadeli borçlanma araçlarından koyuyor portföyüne. Takas Bank para piyasasına, yani gene vadeli mevduat gibi düşünebilirsiniz. Portföyün yüzde yedi buçuğunu koymuş. Katılım hesabına da koymuş biraz. yüzde altı civarında orada duruyor. Özel sektör kira sertifikası da almış. E, bu daha ziyade faize duyarlı yatırımcılar için çıkartılmış olan bir e, borçlanma aracı gibi düşünebilirsiniz. yüzde iki nokta üç. Özel sektör tahvili yüzde iki nokta üç ve e, varlığa dayalı menkul kıymet az miktarda portföyünde olan e, menkul kıymetler. E, şimdi tabii biz burada bir şeyi gördük. Bugün itibariyle varlık dağılımını gördük. Peki e, biraz daha bunun detayını görmek istersem portföy dağılım raporuna bakıyorum. sekiz Aralık'ta gelmiş olan portföy dağılım raporunda e, neler varmış? Bir ona bakalım. E, tabii bugünlerde yeni portföy dağılım raporunu göndereceği için e, bu rapor yenilenecek. Bu biraz daha eski bir rapor. Kasım'da, otuz Kasım itibariyle o gün portföyünde neler olduğunu gösteriyor. E, burada bakın mesela finansman bonolarının detayını vermiş. E, burada e, şöyle ben oransal olarak bakıyorum. E, yüzde bir nokta yirmi beş oranında Osmanlı Yatırım'ın bir finansman bonosunu tutmuş. bir nokta kırk altı oranında Toprak Mahsul, Mahsulleri Ofisi'nin finansman bonosu varmış. Özel sektör tahvillerine baktığımız zaman Vestel Elektronik'in bir nokta altmış sekiz oranında portföyünde e, özel sektörü duruyor. E, onun dışında e, katılma hesaplarında e, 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 Ziraat Bankası'nda e, gene e, paramızın bir kısmını değerlendiriyor. E, biraz daha yukarıya çıkıyorum. E, burada başka yaptığı bir işlem var mı diye biraz daha detaya bakıyorum. E, şurada varlığa dayalı menkul kıymetler olduğunu söylemiştik. E, bir de tabii e, bankalardaki mevduatlara yatırdığı tutarların burada detaylarını görüyorsunuz. Burgan Bank, Vakıfbank, Ziraat Bankası, Fiba Bank, Alternatif Bank, çok e, farklı bankalara, Akbank'a, I C B C'ye, Garanti'ye, Q N B'ye, Yapı Kredi'ye gördüğünüz gibi mevduata paramızı yatırmış. Aynı zamanda ters repo işlemleri de yapmış. E, R P P, Rota Portföy'ün fonu. E, şimdi ben tekrar e, aynı sekmeye geldim. Size de gösteriyorum burayı. Aşağı doğru inelim. Bir de birazcık daha detaylı bakalım fonumuza. Fonumuz iki yaşında neredeyse, yaklaşık on üç bin yatırımcısı var ve sekiz nokta bir milyarlık bir büyüklüğe ulaşmış. Gördüğünüz gibi alış satış valörü sıfır. Yani eğer siz e, sabahtan alım veya satım emri verirseniz bu fon aynı gün hesabınızda oluyor. Yönetim ücreti de oldukça düşük, yüzde sıfır nokta kırk beşlik bir yönetim ücreti var. Bu fon TEFAS'a açık, yani kendi bankalarınızdan fonu e, alıp satabiliyorsunuz.
E, vergi muafiyetini de söylemiştik. E, otuz Nisan'a kadar e, para piyasası fonlarında vergi oranı sıfır sevgili izleyicilerimiz. Şimdi e, buradan gelelim e, bir de aslında sizin bize sıkça sorduğunuz bir soruya gelmek istiyorum burada. E, biz e, sosyal medya hesaplarımızdan para piyasası fonlarının dönem dönem mevduata eş e, değerdeki e, getirilerini hesaplıyoruz. Bunu, bu hesabı nasıl yaptığımızı soranlarımız vardı. E, ona istinaden ben buradaki o formülü, hesabı sizinle paylaşayım. Siz de fonlarınızı, e, para piyasası fonlarınızı aynı şekilde mevduata eş e, getirilerini merak ediyorsanız hesaplayabilirsiniz. Hemen şimdi buradan bir e, Excel dosyası paylaşacağım. Böyle penceremizi açalım. R P P e, özelinde yine anlatacağım. Şu anda zannediyorum ekranımı görüyorsunuz. Evet. Şimdi R P P'de e, e, bugün e, itibariyle bakıyorum. Bugün dokuz Ocak. dokuz Ocak'ta sekiz Ocak'ın fiyatı var biliyorsunuz. sekiz Ocak'ta fonun fiyatı bir lira e, elli sekiz yirmi dokuz elli sekizmiş. bir lira elli sekiz kuruşmuş. Bundan bir hafta önce aslında bir Ocak'ta ama bir Ocak'ta işlem olmadığı için yirmi dokuz Aralık fiyatını alıyoruz. Yani bir iş, iş günü önceki fiyatı alıyoruz. bir nokta elli yedi fiyat. Şimdi ben bir haftalık getiri üzerinden mevduat eşlenilik getirisini hesaplayacağım. İsterseniz aylık getiri üzerinden de hesaplayabilirsiniz. Mantık, formül aynı. Sadece e, burada kullandığımız değerler değişiyor. Şimdi öncelikle bir haftalık getirisini hesaplıyorum. E, İyi Gelir Fon platformunda da görmüştünüz zaten sıfır nokta sıfır seksen iki idi. Burada da görüyorsunuz haftalık getiriyi. Ne yapıyorum? bir nokta elli sekiz yirmi dokuzu bir nokta elli yedi çift sıfıra bölüp biri düştüğüm zaman yüzdesel olarak e, bu hafta, geçtiğimiz hafta daha doğrusu e, sıfır nokta seksen iki kazandığını görüyorum yüzde olarak. Sonra yıllık mevduat eş, e, eşdeğer getirisini bulmak için burada yukarıda Excel'de de formülümü görüyorsunuz zaten. Şunu yapıyoruz. Bu haftalık getiriyi, bu haftalık getiriyi aslında günlük getiriye çeviriyorum. Ne yapıyorum? Bakın şurada yedi rakamını görüyorsunuz. sıfır nokta sıfır seksen iki yediye bölüyorum, günlük getiriyi buluyorum. Neden yediye bölüyorum? Çünkü aslında e, iş günleri dışında da bu fonların değeri artıyor. Çünkü içerisinde mevduat tutuyorlar, ters repo tutuyorlar. Burada e, aslında işleyen bir e, getiri yapısı var. O nedenle yediye bölüyoruz. Sonra da üç yüz altmış beş ile çarpıyoruz. Bir yılda ne olurdu diye bakıyoruz. Buradaki varsayımımız tabii bu haftalık getirinin bir yıl boyunca elde edileceği varsayımı. Eğer bir yılda bundan daha yüksek getiri elde ederse o zaman mevduat eş, eşdeğer getirisi daha yüksek çıkabilir. Daha düşük getiri elde ederse bundan sonra tabii ki bu düşebilir. Burada bizim bir varsayımımız var. Dolayısıyla bir hafta boyunca aynı getiriyi bir yıl boyunca bu haftalık getiriyi sağlayacağını varsayıyorum. Sonra da burada E, aslında fonun e, ve mevduatın e, vergi oranlarıyla e, birbirlerine eşlemeye çalışıyorum. Yani mevduatın getirisiyle fonun getirisini eşlemeye çalışıyorum. Ne yapıyorum? E, yukarıya yüz e, eksi e, fonun vergi oranı diyorum ki bizde para piyasası fonlarına vergi oranı sıfır, o yüzden burada sıfır görüyorsunuz. Aşağıya yüz eksi beş diyorum. E, mevduatın faiz oranını koyuyorum. E, dolayısıyla burada aslında mevduatın e, getirisiyle eşit hale getirmiş oluyorum. Yani vergiden aslında bir anlamda arındırmış oluyorum. E, bu fonumuzun gördüğünüz gibi getirisi yıllık bazda yüzde kırk beşmiş. İsterseniz buraya aylık fiyatları koyup, yani yirmi dokuz Aralık yerine sekiz Aralık iki bin yirmi üç fiyatını alırsam buraya, burada aylık getiri çıkar. Aylık getiriyi de otuza bölerim. Sonra yine yapacağım işlem aynıdır. Dolayısıyla buradan e, aylık o getiriyi sürekli elde etmesi kaydıyla mevduat eşdeğer getirisi ne olur? Bunu bulabilirim sevgili izleyicilerimiz. Evet, e, fonlarımızın, e, para piyasası fonlarımızın e, şu anki durumu, mevcuttaki durumu bu şekilde ve gerçekten de e, mevduata alternatif e, bir yatırım olarak değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyoruz. Portföylerinizin bir kısmını e, özellikle T L'nin değer kazandığı bu önümüzdeki süreçte para piyasası fonlarında değerlendirebilirsiniz. E, piyasadaki fırsatları yakalamak için de para piyasası fonları gerçekten iyi bir e, alternatif. Çünkü hemen o gün bozup e, fırsat gördüğünüz bir piyasadaki bir fona ya da bir başka e, menkul kıymete geçebilirsiniz. Bu anlamda da e, getirilerinizin e, yanmaması açısından da önemli bir e, olanak sunuyor sevgili izleyicilerimiz. Hepinize bol kazançlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.